Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ineklerde de damar yolunu göstereceğim. Az önce buzağlar için bir video çektik, hazırladık. Onu paylaştık. Şimdi de inekler için damar yolu açmayı göstereceğiz. Şimdi şans eseri de güzel bir hayvana denk geldik. Bakın damar zaten atıyor. Tık tık atıyor. Bunu hiç göstermesem başka bir hayvan alsam daha uygun olacak gibi ama bunu da göstereyim. Yine farklı bir hayvana da geçeriz. Berkay tutsana telefonu.
Seni alayım mı?
Yok. Şimdi zaten damarı görüyorsunuz ki buzağlarda da bahsettiğim gibi gırtlağı böyle, gırtlağın üst kısmında zaten şu bombenin hemen aşağısında damar var. Şuradan geliyor. Şu aralıktan olarak hesaplarsanız zaten aynı yol. Bakın sıktığım zaman damar şişmeye başladı. İneklerde bayağı bir basit. Dur kızım. Elimin tersine denk geliyor şu an. Kilidin arasındayım. Çekil şöyle. Bu şekilde. İneklerde biraz daha basit sistem. Evet, şu anda damarda. Ama inek biraz rahat durmuyor. Bu birinci yol. Şimdi bir de meme damarından var. Getir bu tarafa. Şimdi bir de meme damarından girmek var. Onu da göstereyim. Meme damarında da zaten bu düvelerde yok. Veya küçük hayvanlarda yok. Hayvan inek olduğu zaman doğum yaptıktan sonra bu damarlar gözükmeye başlıyor. Onun için düvelerde falan bunu aramayın. Şu gördüğünüz meme damarı zaten. Buna çok rahatlıkla şu şekilde geldiniz. İğneyi batırdınız. Burada dikkat edin tekme atmasın. Batırdığınız gibi zaten damardasınız. Buradan rahatlıkla enjeksiyonunuzu veya serumunuzu yapabilirsiniz. Buranın hepsi damar. Mümkünse şu düğüm kısmında yapmayın. Burada biraz sıkıntı yaşayabilir. Onun için şu yol kısmında yapın. İneklerde de bu şekilde. Ama yani yeni başlayanlar için tavsiyem meme damarı çok daha kolayınıza gelir. Hayvandan hayvana çok fark etmiyor. Onun için yüzeysel olarak göstereceğim. Damarı delmeyeceğim. Bakın zaten damar burada atıyor. Hasta hayvanlarda bunu fazla göremezsiniz ama mümkün mertebe hayvanın kafasını diğer tarafa yamultursanız rahatlıkla görürsünüz. Dokunmanız gereken doğru noktaya dokunduğunuzda damar gördüğünüz gibi direkt şişmeye başladı. Şunun hepsi damar. Böyle bir parmak kadar bir damar var burada. İğneyi saplayacağınız yanlama girecek direkt. Farklı bir hayvan daha bulabilirsem göstereceğim. Sakin ol kızım. Bir şey yapmayacağım. Sadece boynunu göstereceğim.
Şimdi gördüğünüz gibi bak, şu sert et dokusu var ya, bunun hemen aşağısında böyle bir boşluğu görüyorsunuz zaten. Oraya tıkladığınız gibi bak düğme gibi açıldı burada. Bırakıyorsun, damar gidiyor. Tutuyorsun, tak düğme gibi şişiyor direkt. Yani inek biraz rahatsız oluyor. Bu kadar basit. Yine meme damarı da aynı şekilde çok belirgin bir şekilde gözüküyor. Videomuz bu kadar. Eğer yararı olduysa videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.